Merhaba, İhtiyaç Yogası'na hoş geldiniz. Ben Gülşah. Matın arkasında çocuk pozunda başlayalım. Ayak baş parmaklarını bir araya getirin, dizlerin arasında rahat ettiğiniz kadar açın. Kolları ileriye doğru uzatın, göğüs kafesini aşağıya bırakın. Birkaç nefes kalacağız burada. Dikkatiniz nefeste olsun. Belki kalçalara doğru yönlendiriyorsunuz nefesi, farkındalığı. Yavaşça pozdan çıkmaya başlayacağız. Dört ayağa doğru gelin. Elleriniz omuzlarınızın altında, dizleriniz kalçanızın altında olsun. Sağ bacakla şimdi daireler çizmeye başlayın. En büyük dizinizle daireyi yapmaya çalışın. Yön değiştirin. Şimdi diğer bacakla 3 tane öne doğru, 3 tane de geriye doğru olsun. Belinize dikkat edin hareketleri yaparken. Daireleri tamamlayın, diziniz yere gelsin. Kedi inek pozuyla devam edelim. Nefes alın, açın göğüs kafesini. Nefes verirken çene içeri, sırtı yuvarlayın. Aldığınız nefesle omuz başları geriye giderken göğüs kafesi genişlesin. Verdiğiniz nefesle iyice sırtınızı gerin. İki hareket arasında gidip gelin nefesinizle. Kalçalar topukların üzerine doğru gelsin. Ellerinizi rahatlatın. Belki bileklerinizi çevirin birkaç kez. Yön değiştirebilirsiniz. Ellerinizi sallayın, rahatlatın. Dizlerinizin üzerine doğru gelin. Sağ ayağı yana doğru basın. Ayak tabanı matın kısa kenarına paralel olsun. Ellerinizi yere getirin. Dizinizin altına bir battaniye ya da havlu alabilirsiniz eğer rahat hissetmiyorsanız. Kalçaları hafif geriye verin. Eğer burada da rahatsanız dirseklerinizin üzerine doğru gelebilirsiniz. Nefeslerle kalacağız pozda. Belinize dikkat edin. Alt karnı içeriye alın, bel boşluğunu doldurun. Çeneniz rahat olsun, dişleri fark edin, sıkmayın.
Yavaşça pozdan çıkmaya başlayın. Ellerin üstüne gelin eğer değilseniz orada. Dizinizi diğerinin yanına alın. Çocuk pozuna doğru kalçaları indirin. Belki ellerinizi de başınızın altına alabilirsiniz. Hissedin pozun etkilerini. Şimdi sol tarafla devam edeceğiz. Tekrar dizlerin üstüne yükselin. Sol bacağı yana doğru açın. Sol ayak tabanını yere basın. Eller de yere doğru gelsin. Sizin için rahat ettiğiniz, açılmayı hissettiğiniz yer neresiyse orada kalın. Zorlamadan. Dirseklerin üzerine doğru inebilirsiniz. Burada kalçayı hafif geriye verdiğinizde poz yoğunlaşmaya başlıyor. Beliniz için aynı şey burada da geçerli. Lütfen dikkatli olun. Nefesiniz doğal akışında olsun. Bazen zorlayıcı pozlarda tutmaya meyilli olabiliyoruz. Yavaşça ellerin üstüne yükselin. Tekrar birkaç nefes çocuk pozunda kalalım. Ayak parmaklarınızı takın altınıza, kalça kemikleri yükselsin. Aşağı bakan köpek pozu için bir dizi bükün, diğer topuğu aşağı indirin. Bacakların arkasını hissedin. Boynunuz da rahat olsun. Bir sonraki nefesinizle sağ ayağınızı ellerinizin dışına doğru yerleştirin. Yani matın dış kenarına doğru. Sol diz de yere gelsin. Ağırlığınızı ileriye ve aşağıya doğru bırakın. Sürüngen pozu bu pozun adı. Belki kalçaları sağa sola doğru minik minik sallayabilirsiniz. Ellerinizin üstünde devam edebilirsiniz poza ya da dirseklerinize doğru inebilirsiniz. Siz belirleyin neresi rahatsa sizin için. Kalçanızı hissettiğiniz yerde kalın.
Yavaşça pozdan çıkmaya başlayın. Arkadaki ayak parmaklarını takın, dizinizi yükseltin. İleriye doğru uzarken büyük bir adımla plank pozuna gelin. Dizlerinizi yere kondurun, yüzüstü yere gelin. Ayakların üstü yere bassın, nefes alın, açılın kobra pozuna. Ve nefesi verirken yere doğru inin, takın ayak parmaklarını aşağı bakan köpek pozuna. Sol tarafla devam edelim. Sol ayak büyük bir adımla sol elin dışına doğru gelsin. Pozun içine doğru yerleşin. İki taraf birbirinden farklı olabilir. Bir tarafı daha yoğun hissedebilirsiniz. Yine burada kalmaya devam edebilirsiniz ya da dirseklerinize doğru inebilirsiniz. Nefes rahat. Yavaşça pozdan çıkalım. Arkadaki ayak parmaklarını takın, dizi yükseltin. Bir nefes burada kaldıktan sonra plank pozuna geçin. Belki bu kez direkt aşağıya yüz üstüne gelin. Nefes alın, açılın. Verirken yere doğru gelin. Tekrar aşağı bakan köpek pozuna. Burada dizlerinizi ihtiyacınız olduğu kadar bükebilirsiniz. Rahat hissediyorsanız topukları aşağıya doğru bastırın. Kalça kemikleri yükselsin. Yavaşça ellerinize doğru bakın. Minik minik adımlarla yürüyün. Karşılıklı dirseklerden yakalayın. Başı da içeri alın. Sarkaç gibi sağa sola doğru sallanın. Omurga rahat. Yine dizler dilediğiniz kadar bükülü. Nefes alın, yarı yola açılın. Nefes verirken ayaklarınızı kalça mesafesinden biraz daha geniş açın. Ayak baş parmakları dışarı baksın. Çömelme pozuna doğru yerleşeceğiz. Dirsekler dizlerin içinde olsun. Omurgayı uzatabildiğiniz kadar uzatın. Burada topuklarınız yere gelmiyorsa matınızı rulo yapın, katlayın. Yaptığım gibi. Sonra topukları üzerine yerleştirin. Bacakların arasını açın. Omurga uzuyor kuyruk sokumundan başın tepesine doğru. Dirsekleri de yanlara doğru. Belki birazcık bacakların açılmasına destek olması için kullanabilirsiniz.
Nefes alıp vermeye devam edin burada. Elleri yere doğru indirin. Yavaşça oturma pozuna gelin. Bacaklarınızı rahat ettiğiniz kadar açın iki yana doğru. Dik oturun. Minik minik öne doğru katlanmaya başlayın. Yine omurga uzasın. Nefeslerle belki biraz daha rahatlıyor kalça, ağırlığınızı bırakıyorsunuz yere doğru. Çok yavaşça elleri kendinize doğru yürütün, omurgayı uzatın. Dizlerin altından yakalayın, bacakları kapayın. Sarılın kendinize, sağa sola doğru salının. Sırt üstü uzanarak devam edeceğiz. Yavaşça yere yatın. Sağ ayak bileğini sol dizin üzerine doğru yerleştirin. Sol bacağı kendinize doğru çekin. Sağ ayak flex'te olsun dizi korumak için. Omuzlar rahat. Bacaklar üst üste gelsin. Sol yana doğru düşürün. Kolları açın iki yana doğru. Baş ya ortada kalsın ya da bacakların aksi yönüne doğru çevrilsin. Nefeslerle kalın çevrilme pozunda. Yavaşça ortaya. Bu kez sol ayak bileği sağ dizin üzerine. Sağ bacağı kendinize doğru çekin. Sol ayak parmakları flex'te olsun. Yavaşça çevrilme pozuna geçeceğiz. Buradan bacakları üst üste koyun. Sağa doğru düşürün. Kollar rahat. Çevrilme pozları omurgayı rahatlatıyor. Tadını çıkarın.
Bacakları yavaşça ortaya getirin. Dizleri kendinize doğru çekin, sarılın. Minik minik sağa sola doğru salınabilirsiniz. Belinize masaj yapar gibi. Buradan mutlu bebek pozuna geçeceğiz. Yakalayabildiğiniz yerden yakalayın. Ayak bilekleri olabilir. Ayakların dışından ya da içinden tutabilirsiniz. Sağa sola doğru bebeklerin yaptığı gibi sallanın. Bir dizi büküp diğer bacağı uzatabilirsiniz. Yeterli geldiğinde ayak tabanlarını birleştirin. Dizleri iki yana açın. Eller karnın üzerinde olsun. Bacaklarınızı kalçanızdan biraz uzaklaştırabilirsiniz çok yoğun geliyorsa. Gözleri kapatın rahatsanız. Ağırlığınızı mata doğru bırakın. Yavaşça bacakları kapatın, ayak tabanları yerde. Yan yatın dilediğiniz bir yöne doğru. Kendinizi yerden iterek rahat bir bağdaşa, oturuşa doğru gelin. Eller kalbin önünde birleşsin, gözler kapanabilir. Derin bir nefes alın. Nefesi verirken başı eğin kalbin önünde. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Namaste.